Ya da toplumun bir şeyde başarılı olabilmesi için gerekli şeylerden bir tanesi de sorumluluk alma bilincidir. Yani e, her şeyi kendi düşüncelerimizle ve eylemlerimizle yaptığımızı bilip o eğer doğru değilse e, başarısızlık diye bir şey yoktur. O zaman düzeltmeyi yapıp, yani ne yapıp, yapıp da bunu başarırım, ne düşünüp de bunu başarırım, bunları düşünüp, bu adımları düşünüp ona göre rotanı değiştirmektir. Aynı şey toplum için de geçerlidir. Yani başkasından beklemek yerine sorumluluğu kendin almak, üstlenmek. Yani bunu ben yaptım, benim düşüncelerim, benim kararlarımla oldu ve ben ve benim gibilerim birlikte oldu bu iş. Şu anda biz bundan sorumluyuz. Biz bunu düzeltmek zorundayız halk olarak deyip atamızın yolunda, aynı atamızın bize söylediği gibi, ey Türk gençliği ya da damarlarındaki asil kanda mevcuttur muhtaç olduğun kudret. Yani demek istiyor ki sen yapacaksın. Liderlerden bekleme. Zaten şu anda e, mevcut ortam e, bunu bireylerin yapması gerektiğini söylemeye çalışıyor mevcut ortam bize. E, sevgilerimle.